İyi ki evlenip uzaklara gitmedim. Yoksa babaya kim göz kulak olurdu? Kaçıp kaçıp giderdi, ruhunuz duymazdı.
Ondan gitmedin yani bu evden.
Ondan gitmedim tabii. Niye gitmeyeceğim? Naci geldi. Naci geldi.
Abla tamam, baba uyanacak.
Ne yapacağım ben? Naci geldi.
Ne yapacaksın yani? İlk gelişin değil ki bu. Ne heyecanlandın?
E yani belki Naci'nin ilk gelişi değil ama benim kocamın ilk gelişi bu. Sen ne bileceğim, mermer bakıyorsun öyle. Ay, ha tamam. Ben de şey oldum, merak ettim. Nerede kaldı bu dedim.
Gözün yollarda kaldı demek.
E kaldı canım yani, olamaz mı?
Ne bileyim, beni ilk günden Memduh hocalara postaladığına göre dedim.
Ay Naci, aşk olsun ya. O nasıl laf öyle?
Baba nerede?
Babayı yatırdık. Biraz önce yattı. Sen dur terlik getireyim. Sen de iyice yıkandın, mis gibi oldun değil mi?
İnanmıyorsan kokla Safiye.
Yok yok tamam. Yani inandım inandım.
Bak bunları dışarı koyuyorum karıcığım.
Evet. Ta, yani şeyle değdirmeden diğerlerine orada kalır öyle düzgünce.
Tamam değil mi?
Tamam. Dur ben şunları şey yapayım bir. Zaten bez serdim buraya. Sen şöyle istersen rahat rahat.
Dur o zaman ben onları alayım, sen şey yapma, kaldırma, ağır.
Tamam, tamam. Değdir, değdirmeden.
Tamam.
Tamam. Ha. Ay. Tamam.
Ee söylemedin.
Ne? Ha, e, şey evet, e, babayı yeni uyuttuk. Aklım gitti bir anda.
E hala söylemiyorsun.
Tamam tamam söyleyeceğim Naci. E, evine hoş geldin Naci.
Evimize.
Evimize.
Bunlar ayak altında durmasın. Ben nereye koyayım bunları?
Yok ben koy, ben koyarım. İçindekileri yıkayacağım zaten. Ben hallederim onu.
Yok ama yıkayamazsın onların hepsini. Zaten yıkayamazsın.
Tamam e, en azından birkaç parça işte pantolon, gömlek, ne bileyim belki pijama.
Safiye, bugün bizim ilk günümüz. Biz daha yeni evlendik. Sabahı zaten kaçırdık. Bari günün geri kalanını ziyan etmeyelim.
Ee,
Daha on altı saat oldu.
tamam, tamam. O zaman Gülben'in odasına koyayım ben onları şimdilik.
Tamam orada dursun o zaman.
Ee, tamam. Ee, dur bir. Ben bir bez getireyim oraya sermek için. Hemen geliyorum.